Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız ve bugün yanımda Moni ve Bebek Lia ile bu Santa Fuse makinesini patlatacağız. Moni hazır mısın? Bebek Lia hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi patlatalım şu makineyi.
Tam olarak nasıl patlatacağız? Vuracağız, kıracağız mı?
Hayır hayır hayır, öyle patlatmayacağız. Aa, Moni az önce buranın kapısı Moni buranın kapısı açılıyor, görüyor musun?
Oha, nasıl açılıyor?
Baga girdi herhalde. Açıp kapanıyormuş gibi oluyor.
Neyse şimdi ne yapıyoruz Moni biliyor musun? Burada geçen Halloween'da hani cadı kazanında yapmıştık ya, hatırlıyor musunuz? Bütün brainrotları çıkartmıştık.
Evet hatırlıyorum, bir sürü Robux harcamıştık.
Yine bir sürü Robux mu harcayacağız? Bütün Robux'larımı buna mı vereceğim yoksa?
Evet arkadaşlar, hepimizde bir sürü Robux var. Şimdi bu fuse makinesinden en ezikten başlayacağız. Bakın arkadaşlar, ben common'ları alıyorum, tamam mı? Common'ları ben basacağım Moni. Ondan sonra rare'ler de sende olsun, tamam mı?
Tamam o zaman ben Boneca Ambalabu'dan başlıyorum.
Ama Moni, ama bak burada şimdi bak götürüyorum arkadaşlar. Şimdi taktiği biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal yılbaşı base için belki yılbaşı base'i gelir arkadaşlar. Yani hani Halloween base'i yapmıştık ya, bak şunu yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Nerede o? Aha, bunu brainrotları hazırlamıştık. Hemen yapmıştık yani, ilk yapanlardan biriydik. O yüzden şimdi mesela ben bunları koyacağım. Eğer yılbaşı base'i gelirse hemen yapabilmek için yani. Şimdi bu Nubini'yi koyduğumuz zaman bize Nubini Santanini %66, bu Frigo Elfo da rare. Bak bunu vermemesi lazım bebekle. Bizim Nubini Santanini'yi çıkartmamız lazım.
O zaman hep Nubini koyalım. Bu iş kolay.
Evet, o yüzden Nubini koyacağım. Sürekli Nubini çıkartırsam büyük bir ihtimal, yani Nubini koyarsam arkadaşlar onu çıkartabileceğim Moni. Sen de rare olanı çıkartmaya çalışacaksın. Adını söyleyeyim mi sana?
Söyle bakayım.
Adı ne biliyor musun? Frigo Elfo, tamam mı? Elfo, garip bir elf.
Tamam ben şimdi diziyorum, dizmeye başladım.
Ben de yapayım mı? Ben ne yapayım?
Sen bekle, biz iki tanesini yapalım bebekle. Ondan sonra iki tanesini de diğerini sen yaparsın. Sonra ben diğerini de ben yaparım, tamam mı?
Tamam. Bakalım kaç tane brainrot geldi acaba biliyor musunuz?
Aa, ben bilmiyorum. Şu an Nubini Santanini'nin %67'lik bir şansı var. Bir tane daha Nubini bulursam. Nubini var mı? Aha, gidiyor gidiyor gidiyor. Alayım bunu da.
Ben hepsini koydum.
Moni kaç diyor şansın? Frigo Elfo şansın senin kaç?
Bir dakika dur, sonuncuyu koyuyorum, bekle.
Biz de sonuncuyu koyalım. Hadi anne getir Nubini'yi.
%67 diyor.
Elfo %67 mi? Çok iyi. O zaman yapabiliyoruz hemen.
Yapayım mı şimdi?
Bas Moni abi bas. Ne bekliyorsun?
İyi tamam, 200 Robux veriyorum.
Ben de buna basıyorum arkadaşlar. Aha tamam. Açtın mı? O geldi Moni.
Aha geldi geldi, tipe bakın.
Ne kadar tatlı. Şunun tipine bakın ne kadar güzel.
Aa, Moni sen bunları nereden buldun? Bunları nereden buldun?
Günlük ödülden aldım.
Biz de alalım. Koşun koşun koşun.
Aa, ben de bu var. Aa, bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne? Santa Fuse ne oluyor acaba? Anlamadım bunu.
Bunu satın alalım. Bu ne oluyor bunu aldığım zaman? Satın alma tamamlandı. Moni benim fuse geçme hakkım var. Yani bir tane bedavam var. Sizin yok mu?
Aa, benim de varmış bir tane.
Moni aldın mı? Alabildin mi? Recover yazıyordu bende. Ben bunu skipliyorum ya. Geçtim bakalım. Ne oluyor? Aa, reveal now. Aha, Robux vermeden açabildim. Yemin ederim.
Ana, benden 49 Robux istedi ama içinde bir şey yok diye büyük ihtimalle.
Moni boşuna mı aldın? Ne yaptın? Boşuna mı gitti o?
Yok yok, gitmedi.
Umarım gitmemiştir ya.
Aa, ben şunları bir açayım arkadaşlar. Bedava ödülleri candır ya. Şuradan bir klavye çıkarsa çok iyi olur. Hadi bakalım gelsin.
Al sana klavye, al sana klavye.
Ama bunları satmayacağım. Moni çıkanları satma. Belki Brainrot God yapabilmek için Brainrot God'a falan ihtiyacımız olabilir. Şimdi Svinina'yı satıyorum arkadaşlar. İlk Brainrot'umuzu yaptık. Nubini Santanini tipe bakın arkadaşlar. Nubini ışıkla dolmuş. Ondan sonra kafasında şapka var. Sakalları var. Biraz yaşlı gibi duruyor Moni, görüyor musun?
Gördüm gördüm, istiyorsan benimkini de al yanına koy.
Çok güzel olmuş bunun tipi, çok güzel ya.
Evet, tipi çok güzel arkadaşlar. Dur, ikinci Brainrot'umuz da bu. Bunu da bir götürelim bakalım neye benziyormuş.
La Jolly Grande'yi bitirmişler, gördünüz mü? Hepsini yemişler.
Gördüm ben vallahi, sıfır kalmış.
Kurabiye gibi yemişler. Moni belki onu bizim için getirebilirsin. Ne diyorsun?
Hangisini, bunu mu?
Evet Moni abi, ondan konuşuyoruz ya.
Tamam tamam, getiririm bunu size ya, basit bu.
Evet Moni, uyan uyan geldik. Şimdi Frigo Elf'imiz da böyle şapkası var. Elfe benziyor. Böyle garip güzel giydirmişler. Tatlı böyle. Ya ne bu, kurbağa gibi bir şey değil mi?
Vallahi Goblin'e de benziyor, Elf'e de benziyor, hiçbir şey anlamadım.
Tamam, şimdi Epic kısmını, Epic'ten sonra ne geliyor? Legendary geliyor. Bizim Legendary toplamamız lazım. Legendary'ler çok önemli Moni ama çok az geliyor Legendary. Toplamak lazım.
Epikleri toplamayacak mıyız?
Aa, bir tane Legendary geliyor. O, yakaladım yakaladım yakaladım. Bir tane geliyor. Oo, Mythic de geliyor. Bebekle onu da sen alsana.
Tamam, mitikleri ben toplayayım o zaman. Epikleri de kim topluyor?
Ben toplarım.
Tamam, ben Legendary'leri aldım arkadaşlar. Bende bir tane daha Mythic var. Tamam, ben Mythic'i aldım. Mythic'ler burada. İki tane daha Mythic lazım. Ondan sonra şu da şurada. Şunu da şu tarafa bir alayım. Bir, iki Mythic'imiz burada. Bebekle sende de vardı değil mi?
Evet, bir tane de bende vardı, onu da alalım.
Epikleri diziyorum ben.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Aa, bu lavakkaları kullansak mı acaba ya? Ne yapsak? Ritüel mi yapsak? <laughs>
Yapabiliriz.
Yapalım bence de, belki bir şeyler vurur diyeceğim de çok az saniyesi kalıyor.
Bebekle sen Legendary baksana. Legendary gelirse bana haber ver. Burada durma.
Tamam, şimdi bize 3 tane Legendary lazım değil mi? Bir tane de Mythic.
Evet evet, aynen öyle. Legendary gelmesi lazım. Bakalım. Aha geliyor. Lan şansa bak, şaka mı bu?
Ha, aldım gitti.
Tamam, çok güzel. Bir mitik, iki legendary kaldı.
Benimkiler bitti, koydum hepsine.
Koydun mu? Ne koydun? Dur. Şansı kaç söylüyor Moni? Şansını söyle bana.
Epiklerin hepsini koydum. Bekle söylüyorum. %73 penguen ağacı, %27 de Seolo Regolo diye bir şey.
O ne? Legendary mi Seolo Legola?
Evet.
Tamam bas bas. Büyük bir ihtimal epik olan gelecek. Sen bas.
Bekle bir saniye, şundan alayım. Tamam, şimdi çalıştırıyorum. Hazır mısın?
Çalıştır. Çalıştır. Aha, aha, aha. Bir bekle bekle. Onu alacağım hemen. Onu alacağım. Aha. Moni. Epik geldi. Şuna bak ne kadar tatlı.
Aha vallahi penguen ağacı geldi.
Arkadaşlar bu çok tatlı bir brainrot. Şuna bakın. Ağaç şeklinde bir penguen. Çoraplarına bakın. Ayakkabılarına bak. Moni terlik mi bu?
Çok güzel duruyor ya. Şeker ayakkabı galiba.
Vay be, çok güzel. Ben bunu da alıyorum Moni. Bunu alıyorum. Tamam mı? Yıldız ol. Aa, Legendary mi geliyor? Legendary de geliyor galiba. Bir tane daha geliyor.
Ben alırım onu.
Tamam, Legendary. Şimdi bak şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şu pengueni hemen şöyle bir alalım. Tamam, çok güzel. Şimdi Legendary'yi kim aldı Moni sen? Lan bu ne alaka? Bunlar kim bastı bunları?
Neyleri?
Event geldi ya anne. Admin makinesinden geldi bunlar.
Oo, şansa bak. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Hemen yapmam lazım. Bir tane daha mitik geldi. Moni mitik geldi. Orangutan ananasını geldi. Onu da al.
Tamam alıyorum, bir saniye.
Tamam, bunu götürelim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş koyacağım. Bunları koyacağım hemen. Bana bir tane daha Legendary lazım. Bir tane daha.
Aldım ben, aldım, bende var.
Moni Sigma boyu al. Boş ver onu. Belki Diamond çıkar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu Segola Regola bu Legendary. Bunu çıkartmamız lazım. 62 şansı var. Çok güzel. Ben bir hepsini koyayım.
Etkinlik gelmesi çok iyi oldu. Çok iyi zamana denk getirdik ya.
Evet, gerçekten çok iyi zamana denk geldi. Moni benim base'imden iki tane şey, bir tane mitik çalar mısın? Bakalım arkadaşlar, %62 hala. Tam 62 iken hemen yapmamız lazım. 62 yine okey bence.
Bende de mitik var fazladan.
Bana bir tane Legendary lazım şu an sadece. Bir tane daha Legendary.
Var var, o da var.
Ne, hangisi hangisi bakayım. Aa, şunu alıyorum Moni, şunu alıyorum. Şu Diamond, belki Diamond çıkar.
Al al.
Belki, ama Diamond çıkmasını da istemiyorum açıkçası. Orijinal tipini görmek istiyorum.
Bir tane daha mitik geliyor. Bir tane daha geliyor yolda.
Çıkmaz zaten ya.
Bence de, umarım çıkmaz. Arkadaşlar basıyorum. Diamond şansı %13 ama bastım. Umarım güzel bir şey çıkar. Acaba bundan bir tane daha alabiliyor muyum Moni ya? Alamıyormuşum ya. Tüh ya.
Alamıyorsun. Aa, o din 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 geldi.
Robux'larınızı basın bakalım.
Aha, aa, geldi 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 geldi. Vallahi geldi Moni geldi.
Bak normal çıktı. Diamond çıkmadı.
Tipine bakın ne kadar güzel duruyor. Tam bir hediye paketi gibi.
Bu ne ya? Bu bir hayvan Moni. Bu hayvan ne hayvanı ya acaba?
Ben hiçbir şey anlamadım vallahi. Çok garip bir şeye benziyor.
O Mythic Lucky Block geliyor. Onu da alalım bence. Mythic Lucky Block'u da alalım. Ben Mythic'leri koyuyorum şimdi. Mythic'lerin sırası geldi arkadaşlar. Herhalde daha Legendary yoktur ya. Ben öyle düşünüyorum.
Yok yok, hepsinden birer tane var.
Baksak mı acaba neler var diye.
Aa, ben Mythic'i koydum. Yeti Klaus çıkartıyor. Şaka mı bu? Bir de Jingle Jingle Sahur diye bir şey var. Bir de Tree Tree Sahur. Arkadaşlar ben az önce baktım tamam mı Brainrot Wiki'ye. Bir tane daha Coco Bunny diye bir şey var ya. Bu değil. Coco Bunny Moni ezik bir şeymiş o da. Legendary olabilir.
Tamam o zaman ben ilk önce Legendary koyayım birazcık.
Koy bakalım. Oo bebekli ya. Brainrot God geliyor. Onları alsana.
Ama benim yerim yok. O zaman bu lavakkaları satayım gitsin.
Tamam sen ezik lavakkaları sat. Şu 300'lüklerden olanları sat gitsin ya. Onu satma. Onu satma bebekle. Diğerlerini sat.
Tamam onu satayım o zaman.
Moni sen ne koydun? Brainrot God koydun. Niye onu koydun?
Coco Bunny'nin oranı çok düşüktü. Artacak mı diye denedim.
Yok öyle artmaz Moni'cim. Öyle çok artar. O yüzden Coco Bunny'nin oranı neydi Moni? Onu koyma. Legendary koyman lazım.
%27 idi. Aha şimdi %40 oldu.
Ha tamam o zaman bir tane daha mitik koyarsak. Aa, bunu koyma. Bu çok artırıyor. Bunu koy bence. Bunu koy kesin.
Tamam bir saniye.
Bir de onun yanına şundan mı koysak arkadaşlar? Aa, bende de bir tane var Moni. Gold Orangutan ananasım var benim Coco Bunny için. İstiyorsan çal benden.
%45 oldu.
Çok iyi çok iyi kesin çıkar. Bunu da koyarsa var ya kesin çıkar o.
Bekle şimdi bekle.
Arkadaşlar Coco Bunny şu Epic'le bu Legendary'nin arasında bir yerdeymiş. Hemen şunu şuraya koyayım. Kaç oldu Moni?
%43 oldu. Aa yok %47 oldu.
Tamam tamam bas gitsin bakalım. Bas bakalım. Bas bas bas.
Tamam ama diğeri de %43 yani diğeri olan sana çıkan.
Ya umarım o çıkmaz ya Moni. Umarım o çıkmaz ya. Neyse canımız sağ olsun. Denedik yani.
Evet o çıktı.
Ay ya bu ne ya? Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben yapacağım. Bir dakika bekle bakalım Moni. Sen koyma onları.
Bence bizim ezik legendary'leri bulmamız lazım. Yani ezik bir fuse yapmamız lazım.
Evet öyle yapmamız lazım gerçekten. Bütün Legendary'leri öyle koymamız lazım. Büyük bir ihtimal şey mitik koymamamız lazımdı.
Neyse ya yapacak bir şey yok denedik.
Moni senin büyük bir ihtimal şu an Robux'ların bitmiştir ya.
Yok biraz daha var.
Bende de var Robux. İstiyorsanız ben de yapabilirim.
Tamam Legendary'ler gelsin yaparız o zaman. Şimdi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan Legendary gelmesi lazım. 13 saniye sonra geliyor. Aha ilk Legendary Burbaloni Luli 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 oldu ya. Acaba server şansı mı alsak ya Moni? Bu gerçi 52 saniye sonra gelecekmiş ya. Buradan da alamıyoruz. Tüh ya.
Ya onu boş verelim o zaman. Diğerini deneyelim.
Evet, Legendary gelene kadar diğerini yapın. Ne olacak ki?
Tamam ben diğer brainrot'u söylüyorum o zaman. Legendary'leri toplarız. Şimdi sırada jingle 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 sahurumuz var Moni. Tamam mı? Ben şunu bir alayım. Ben de Robux yok. Ben yapayım istiyorsan.
Benim bir kere daha yapma hakkım var ama alabilirim Robux.
Tamam sen ne yap biliyor musun? Sen Legendary topla. Ne diyorsun Legendary toplasan? Bak bende de bir tane Legendary var. Sen o neydi o yapamadığımız Coco Bunny miydi neydi onu yaparsın.
Tamam zaten şu şeyden çıkan, Fuse'dan çıkanı da kullanırım.
Jingle Jingle Sahur arkadaşlar yüzde şu an 46 tamam mı? Bizim birazcık daha ezik mitikler bulmamız lazım. Bu herhalde daha ezik bir mitik. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunu koyacağım.
Anne bende de mitik vardı az önce de sattım sonra Brainrot God aldım.
Aa tamam, %49 oldu. Evet, ezik mitikler lazım bana. Bana ezik bir şeyler lazım ya. Ezik mitik yok mu?
Yok vallahi, olan hepsi base'imde.
Tamam, bu çok veriyor. Bu az veriyor. Tamam, zibra zubra zubların az veriyormuş. Bunu alalım. Bunu da koydum. Şu an 53 oldu. Tamam, çok güzel. %53 şansla. Zaten bizde olmayan brain rotlar. Yeti Klaus'umuz var sadece. Tree Tree sahurumuz da yok arkadaşlar. O yüzden bir tane daha mitik lazım. Ama ezik mitik lazım ya bana. Çok ezik bir mitik lazım.
Son bir tane legendary kaldı. Sonra yapabileceğim.
Tamam Moni, ben de bunu yapıyorum. Şimdi %47 şansla bastım. Umarım jingle jingle sahur çıkar ya. Bütün Robux'larımı veriyorum arkadaşlar. Bastım gitti. Vallahi gitti. O geldi. Jingle jingle sahur.
Ana tipine bakın şunun.
Cibimde bak arkadaşlar, bu ne? Bu çan çan bu Moni. Çan bu.
Evet fark ettim.
Bu bir çan çana benziyor gerçekten. Çok tatlı bir şey.
Bebek ya, benim şu krabbo limonatamı çalar mısın? Bir çal bakalım. Dur şuraya koydum. Buradan al bak, bu tarafta. Ay arkadaşlar ne kadar tatlı. Jingle jingle sahur. Tamam. Sadece Legendary'den bir tane daha varmış arkadaşlar. İki Legendary varmış. Onu yapamadık. Şimdi sıra diğer bir Brainrot'ta. Bakalım diğer Brainrot'un adı neymiş? Tamam. Sıra neydeymiş biliyor musunuz? Tree Tree sahurdaymış arkadaşlar. Bize mitik lazım. Moni. Moni onu koyma, onu bana ver. Yapma.
Yukarıda var, yukarıda var.
Yukarıda var mı? Nerede? Ben görmedim.
Aha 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 tamam, şu mitik var arkadaşlar. Bunu alalım, tamam mı? Bakalım yapabilecek miyiz ya? Ay, umarım yapabiliriz. Şu Tree Tree Sahur şimdi diğerlerinden daha önemli olduğu için ben Brainrot God koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şunu koyacağım, bakalım şansı ne olacak. Şunu bir alalım şuradan.
Basayım mı ben bu tavşan için? %36 oldu. Bayağı yüksek şu anda.
%36 çok az Moni ya. %36 ile çıkmaz bence. Diğeri çıkar kesin. Aha bak şimdi bunu koydum. Tree Tree Sahur %21 diyor arkadaşlar. Bunu yükseltmek için benim Brainrot God almam lazım. Şunu alsam, şu bir tane Pepperminta'yı alsam bakalım yapabilir miyiz? Bir bunu da koyayım.
Hayır ya, Jingle Jingle Sahur çıktı %18 ile ya.
Nasıl o çıktı ya? Şansa bak ya.
Başka zaman istesem çıkmaz.
Dur ben onu kullanırım. Bekle bekle, onu harcama. Bekle şimdi, bekle. Şimdi bu arkadaşlar bizim Tree Tree Sahur %29 oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi benim Brainrot God bulmam lazım. Şu Mateo'yu da koyacağım bakalım. Mateo'yu da koyacağım. Götürüyorum Mateo'yu.
Ama o Mateo'da şapka vardı ya. Onu vermese miydik?
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya. Belki şapkalı falan çıkar. O da belli olmaz. Şimdi bunu koyacağım. Bakalım şansı ne olacak.
Kaç oldu şansı?
Aa, %37 oldu. %37 çok iyi bir şans. Şimdi bana daha değerli bir şey lazım büyük bir ihtimal ya. Daha değerli bir Brainrot God var mı?
Bende Krabbo Limonata var. Bir de Balerina Pepperminta'nın galaksisi var.
Aa, bu galaksiyi koyacağım galiba. Bu galaksiyi koyarsam herhalde değeri yükselebilir. Önce ben bunu çalayım, sonra da koyayım.
Tamam, çok güzel. Bende de yer açılır o zaman.
Tamam, bunu da bir götürelim koyalım arkadaşım. Onu sen ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Yukarıdaki brainrotları taşıyorum.
Tamam, şimdi bunu bir koyalım bakalım kaç oldu şansı. %39 ya. %39'da bassam mı Daha fazla nasıl yükseltebilirim acaba ya? Arkadaşlar diğerini değiştirip yerine Frigo Camelo koydum. Şu an %40 şansla Tri Tri Sahur olabilir. Ben bastım gittim ya. Şansıma güveniyorum. %40'la çıkabilir bence.
İnşallah çıkar, aç bakayım.
Bence de çıkar ya, hadi çıksın.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Olmadı Moni, olmadı. Daha değişik bir şey yapacağız. Şimdi bak bunu alacağım, tamam mı? Bundan bir tane daha koyacağım. Bana iki tane daha Brainrot God lazım. Şimdi bunu koyduk. Tamam, bunları geri koyalım. Brainrot God ne kadar olması gerekiyor arkadaşlar? Daha ne kadar feda edeceğim ya?
Bende var 2 tane.
Bende de var da nasıl olacak o iş?
Tamam şimdi bak ben bunu alacağım. Krabbo Limonata'yı bir alalım arkadaşlar. Gel bakalım Krabbo Limonata. %33 yapabildim şansını ya. Bir tane daha Brainrot God'ımız olsaydı eziklerden bir şey çok iyi olurdu da ezik yok. Bunlar çok pahalı ya.
Yapacak bir şey yok vallahi. Elimdeki her şey bu.
Moni sendeymiş o dün dün dün. Niye söylemiyorsun?
Ben aldın sandım. Bende 2-3 tane vardı.
Ay yerim yoktu. Dur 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 hemen bekle. Benden bir tane çalar mısın?
Bekle çalıyorum.
Şu an %41 arkadaşlar. %41 şansıma güvenerek güvenerek basıyorum. Umarım çıkar.
Hadi bas bakalım, umarım çıkar ya. Ya Yeti Klaus çıktı.
Ya bu nasıl çıktı ya? Şansa bakın ya. %41 şans. Ya en düşüğü çıktı ya. Şaka mı bu?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ya o kadar ezik bir Brainrot God koymuştum ya. Bunu yapamadım. Moni sen Coco'yu yapamadın mı Bunny'yi?
Vallahi yapamadım o da. Sürekli en böyle en nadir şeyler çıkıyor.
Evet ya, ezikleri yapamıyoruz, iyilerini yapabiliyoruz. Nasıl oluyor bu?
Şu ana kadar bir brainrot yapamamıştık. Şimdi 2 olacak ya. %22 arkadaşlar. Bana brainrot şansı nasıl bu kadar fazla yani? Yeti Klaus'un şansı nasıl bu kadar fazla bilmiyorum ama bir daha deneyeceğim. Yani ne koyayım buna? Yeti Klaus'u mu koysam acaba? Ama bu da çok pahalı Moni. Bu da çok pahalı. Bu da koyulmaz ki.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Ne koyarsan koy en düşük şanslı olan geliyor.
Evet ya, en düşük şanslı olan geliyor arkadaşlar. Zaten bizde Yeti vardı. O yüzden bizim şu an Brainrot God'a ihtiyacımız var. Brainrot God'a olan var mı ya?
Bakayım bir, sanırım bende bir tane var.
Moni bir tane sende bu var. Bunu alayım. Bir de bununla deneyelim arkadaşlar. Olmazsa bunu geçeceğim. Diğer Brainrot'a geçeceğim. Bunu da bir koyalım bakalım. Şurada 29 şans var ya. Belki çıkar bakalım. Bir deneyelim arkadaşlar.
Dene bakalım.
Belki çıkar yani, şansa bağlı tabii ki.
Yok, yine çıkmadı.
Oo, jingle jingle sahur çıktı. Tamam arkadaşlar. Diğer Brainrot'a geçelim bakalım. Şimdiki Brainrot'umuz Ginger Glabbo diye bir Brainrot arkadaşlar. Ve Brainrot God'mış. O yüzden bu Legendary... Moni Mythic'le Legendary var bende. Onları çalar mısın acaba?
Çalıyorum bir saniye.
Şunların ikisini çalın gitsin. Şimdi ben de sizden Brainrot God çalacağım şimdi. Hemen Moni var mı sende Brainrot God?
Galiba yok.
Yo var, ben şu an çalıyorum. Niye yalan söylüyorsun böyle? Niye yalan söylüyorsun şu an elimde?
Galiba dedim ya, onu görmedim.
Tamam şimdi o Ginger garip bir şey, garip bir şeye benziyor. Onu yapmaya çalışacağız. Brainrot God.
Umarım yapabiliriz bakalım. Bakalım şunu şöyle. Niye onu çalıyorsun bebek Lia? Onu niye çalıyorsun?
E vardı orada bir tane daha, o yüzden çalmıştım.
Nasıl ya, bir tane daha var ya? Bir tane var ya, onu bir tane yapabildik ya zaten. Şimdi arkadaşlar bu aha şu %17 şanslı. Şu an bize oha bir tane koydum, secret şansı çıktı. Brainrot God koydum ama ezik koymam lazım galiba. O yüzden ne koyayım? Şunu koyayım Moni. Bu ezik Brainrot'u koyayım bakalım. Bu da ezik değil de gerçi ama koyayım gitsin.
Koy ya, ezik o ezik.
Çıkmayabilir ama ne çıkarsa artık. Sonra deneriz çıkartabildiğimiz kadar.
Evet, bunun yanına aslında birkaç tane mitik koyarsam belki şansı düşer Secret'ın ya. Bir tane Brainrot God koyuyorum arkadaşlar, direkt Secret çıkıyor. Şansa bak. Ben bunun yanına birazcık ezik mitik falan bir şeyler koyayım en iyisi. Tamam, bu tung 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 soru da koydum. Şu an Ginger'ın şansı %16 ama yani çıkmayacak bence ya. Reveal diyelim Moni. Reveal diyelim.
Dene bakalım.
Umarım çıkar ya. Bize böyle şanslı şeyler de çıkıyor.
Oha çıktı. Ginger Globe vallahi çıktı Moni.
Oha, harbiden bu sefer şansımız iyi gitti.
Ben şu Coco Fanto'yu alayım da belki lazım olur.
İnanamıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yaptık. Brainrot God bunu yapabildik Moni. Nasıl ama tipi?
Çok güzel, tam bir yılbaşı kurabiye adamı.
Çok güzel, çok güzel. Sırada ne var? Ne yapabiliriz şimdi?
Hemen birazcık daha bakacağım. Secret Brainrot'larınızı hazır edin arkadaşlar. Geliyorum şimdi almaya. Arkadaşlar bayağı Brainrot yaptık ya. İki tane eksiğimiz var ama onları da yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi sıradaki Brainrot'a bakıyorum hemen. Ay çok tatlı bu ya. Kurabiye adam çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar iki tane Brainrot God daha var, tamam mı? Ben şimdi Bebek Lia'dan şunu alıyorum, tamam mı? Bir de ezik ezik şey Secret lazım bana.
Lavakka Ezik Secret değil mi? Onları al işte.
Evet, Lavak aslında ezik bir secret. Yani sürekli spamlanan bir secret. Bir de şeyler vardı. Şu yeni lavakkalar. Onları da koyabiliriz Moni bence.
Onlar zaten yeni Santa Brainrot'lara. Bak ben üçünü ayırdım.
Aha, arkadaşlar bak şunu çıkartmaya çalışacağım. Şu olursa. Bakayım Moni. Bakayım sende ne var? Nerede onlar?
Aha bu üçü işte yeni Brainrot'lar.
Moni bunu vermeyelim. Bunu vermeyelim. Bunu bunların ortasında koy. Karıştırma onları.
İyi tamam.
Tamam. Şimdi hemen şunu bir koyalım arkadaşlar. Bakalım. Aha. Bunu koyarsak bakalım şansı ne olacak?
Yapabiliriz. Biz düşük şanslı şeyleri de çıkartabiliyoruz.
%17 hala ya. %17 ama %10'luk şeyi çıkartmışız garip bir şekilde. Bu Raider'ı versem mi bilmiyorum ama şöyle bakayım bakayım bende var mı ondan.
Bende var, Rainbow'lu olanı var onun.
Tamam o zaman Moni senin Raider'ı da alıyorum. Bana bir tane daha secret lazım ya. Ezik bir şey.
Sende var bir tane lavakka.
Ya da bir tane Brainrot God da olur. Brainrot God'ınız var mı?
Bende bir bakayım.
Bende var da Ballerina Pepperminta var yani ama onları da kullanmayalım bence.
Aa şey var, klavye var bende. Ezik Secret, git al onu.
Aa, Ezik Secret. Ama klavye Ezik Secret değil. Onunla şey yapabiliyoruz aslında. Bir tane bana sadece Ezik Brainrot God lazım ya.
Bende yok valla. Bende olan bütün brainrotlar burada.
Aha şu Pepperminta'yı koysam arkadaşlar ya. Bu Pepperminta'yı buluruz sonra diye düşünüyorum. Ya da Yeti Klaus'u mu koysak ya?
Eti kulağı su koyma bence. Pepperminta'yı koy gitsin.
Ama bundan da bir tanemiz var. Moni daha da yok. Bir tanemiz kaldı. Bunlar da zaten Secret'lar, Cookie and Milky'ler falan. Bana bir tane Brainrot God lazım. Ay Moni kilitledim seni yanlışlıkla.
Ya da boş ver ya, git Pepperminta'yı koy.
Pepperminta'yı koyuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu Pepperminta'ya bay bay diyoruz. Zaten bunu gördük. Umarım işe yarar ya. Umarım çıkar.
Hadi hadi, zaten diğer secret'ların hepsini bulmuşuzdur.
Yani %16 oldu arkadaşlar şansı ama basıyorum ya. Basıyorum. Yapacak bir şey yok. Bastım gitti.
Bas bakalım ne çıkacak.
Hadi aç bakalım, çok merak ettim.
Hadi bakalım. Ah ya. Yine aynı şey çıktı ya. Neyse ya. En azından bunu koyacağım. Bir kere daha yapacağım ya Moni'cim. Bir kere daha yapacağım.
Yap valla, dene istediğin kadar.
Brainrot God'ımız olsaydı iyiydi ama yok değil mi?
Yok yok, hiç kalmadı.
Evet ya, bende de yok. Moni'nin <laughs> base'i bomboş zaten ya. Ama bir dakika. Şunu alabilirim. Tamam mı? Bunu alalım arkadaşlar. Az önceki secret'ı koyalım. O da ezik.
Ezik Brainrot God ya da ezik secret koyalım bence, gitsin. Bir kere daha deneyelim.
Evet aynen ben de onu düşünüyorum. Bunu koyalım. Sonra üstüne bunu koyalım. Ondan sonra bir tane daha Brainrot God ya da ezik bir secret koyalım gitsin.
Bende Ezik Secret var, gel gel.
Ne ezik secret'ın var senin? Aa, hayır ben bunu veremem. Bunu veremem. Klavyeyi veremem. Moni ritüel yapılıyor onunla.
Ya ne önemi var ya, hiçbir şey çıkmıyor zaten ondan.
Biz hiç 666 çıkartamadık ki.
Tamam şunu da bir koyayım bakalım. Tamam şu an iyi durumda. Bana Brainrot God lazım. Ya da bir dakika. Moni aslında Legendary falan da koyabiliriz. Epic koyayım mı? Bir deneyeyim mi?
Dene bakayım.
Aa, yanına secret koyup epic koyabiliriz aslında. Şansını düşürebilir.
Evet sonuç olarak yanına ben Secret koydum. Epic koyarsam belki olur arkadaşlar. Belki olur bakalım. Arkadaşlar denedim denedim denedim. Brainrot God'ımız olmadığı için sadece bir tane olduğu için %18 kalıyor. Ne yapayım, basayım mı Moni, ne diyorsun?
Bas ya, gelirse gelir.
Acaba bunu mu koysam? Neyse ya arkadaşlar gelirse gelir. Deniyorum hemen hop açıyorum.
Hadi bakalım, gitti bütün brainrotlar gitti.
Robux'lar da gitti vallahi. Robux'lar da gitti. Basıyorum hepsini. Ne geldi?
Aha yine aynısı geldi.
Ya yine lavakka geldi ya, yine lavakka geldi.
Neyse ya yapacak bir şey yok. Şimdi ben yaptığımız brainrotları sayacağım, tamam mı? Bunu bir şuradan alalım. Bu bedava. Bunu almak isteyen var mı? Bedava bak Jingle Jingle Sahur.
Yok, almayayım ben.
Ben alırım, ben alırım. Tamam, ben alıyorum.
Şimdi arkadaşlar Nubi'ni yaptık, bunu yaptık, Penguin'i yaptık, bunu yaptık. Bir tane Legendary yapamadık. Bunları yaptık. Ginger'ı ve yukarıda da var Moni bizim secret'larımız.
Bende de var.
Ho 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 Sahur var, Raider var, Brainrot God Yeti var. Burada Pepperminta'mız zaten vardı. Lavakkamız var ve en sonda da Cookie and Milk'imiz vardı. Evet, bunu da çıkarttık. Moni, sende hiç bilmediğimiz bir şey var mı?
Var, şu hindi brainrotu var.
Ha, bir de bu hindi brainrot'u var. Evet, şimdi eksiklerimize bakalım. Şimdi bunu yaptık, bunu da yaptık, bunu da yaptık, bunu yapamadık arkadaşlar. Bir, tamam mı? Coco Bunny, Moni aklında tut. Bunu yaptık.
Tutuyorum.
Ondan sonra bunu yaptık. Bunu yapamadık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yapamadık. Frigo Ninja'yı da yapamadık Moni. Tamam mı? 2. Bir de Tri Tri Sahur yapamadık. 3. Ve Ginger yapamadık. 4. 4 tane bir notumuz eksik arkadaşlar. Bu var. Aa, bir de Chicleteira Noel Terina var. Aa, Moni son kez onu denesek mi?
Deneyelim istiyorsan.
Tamam, onu da bir deneyelim arkadaşlar. Büyük bir secret verelim bakalım bu çıkacak mı?
Bunny şansım %42. Ben basayım mı?
Bas bas.
Bas bakalım.
Ama bir tane daha koymam lazım benim. Bir tane daha bulacağım.
Tamam, bir tane daha bulursak bir tane daha yapmış olabiliriz arkadaşlar. Şu potot spotu basacağım ya. Bakalım, umarım Chicletera için bir tane potot spot daha feda edeceğim. Şu an %6 şansla bir basayım ya. Moni son fuse'umu yapıyorum. Son fuse'um.
Tamamdır, hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Hadi bakalım. Bas bakalım.
Aha, yine aynısı.
Aa, Gold'u çıktı ya. Gold'u çıktı bu sefer de ya. Of, o Chicletera çok zor arkadaşlar. Çok zor.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Şimdi bir kere de ben yapayım bakalım bunny çıkacak mı?
Hadi bebekliye. Şuradan şeyin varsa istiyorsan bunu bas. Bu daha ucuza geliyor.
Tamam, onu basayım bari. Onu geri alayım. 49 Robux değil mi?
Evet evet.
Evet bebekliye bak, onu recover'de 49 Robux'ta bunu alıp basabiliyorsun.
Tamam, aldım. Şimdi basıyorum. Hadi bakalım.
Bas bakalım, bas bas.
Çok merak ediyorum. O geldi geldi. Coco Bunny geldi.
Al bunu, satın al Lia.
Aldım aldım aldım. Tamam arkadaşlar, bir tanesini daha yapabildik ya. Çok güzel. Eksik 3 tane falan bir notumuz kaldı. Onu da yapacağız. İyi denedik ama arkadaşlar. Eğer gelirse bir tane yılbaşı bezi onu yapabileceğiz. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse like atıp sağdaki soldaki videoları da izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.